İslam coğrafyasında neler oluyor? Afganistan. Afganistan, resmi adıyla Afganistan İslam Cumhuriyeti. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Afganistan'ın nüfusu yaklaşık 38 milyon. Bu nüfusun neredeyse yarısı 0-14 yaş grubu arasından oluşmaktadır. %99'u Müslüman olan ülkede her 1000 kişiden 23'ü mülteci. Afganistan, savaşların, işgallerin, siyasi karışıklıkların, çatışmaların hiç bitmediği, batılı güçlerin bir türlü rahat bırakmadığı mazlum bir İslam ülkesi. 1979'da Sovyetler Birliği'nin, 2001'de ise ABD ve koalisyon güçlerinin işgali sonucu ülkede binlerce insan öldürüldü. Milyonlarcası çevre ülkelere göç etmek zorunda kaldı. Fakirliğin giderek artması, siyasi istikrarsızlık ve çatışmalar Afganistan'ı büyük bir kaosa sürüklemeye devam ediyor. Bu durum ülke halkının hayatını alabildiğine zorlaştırıyor. Can ve mal güvenliğinin sağlanamadığı Afganistan'da ölümler, yoksulluk ve madde bağımlılığı halkın yakasını hiç bırakmıyor. On yıllardır savaşların esiri olan Afganistan, dünyada en çok patlamamış mayın ve bomba barındıran ülkelerinden biri. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre Afgan topraklarında bulunan mayın ve bombalar yüzünden her ay ortalama 150 kişi hayatını kaybediyor. Fakat durumun en üzücü yanıysa ölen veya yaralanan 10 kişiden 8'inin çocuk olması. Bunun sebebi de bazı mayınların oyuncaklara benzemesi. Birleşmiş Milletler Örgütü'ne bağlı UNICEF'in hazırladığı rapora göre 2009 ve 2018 yılları arasında yaklaşık 6500 çocuk savaş ve çatışmalar sebebiyle hayatını kaybetti. Yaklaşık 15.000 masum Afganistanlı çocuksa yaralandı.